Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Oğlak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, alması gereken önlemler. Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğim. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, aynı yerlerden geldi hep kartlarımız. Bakalım ne olacak? Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım Oğlak Burcu için. İlk kartımız Tılsım Üçlüsü. Öncelikle şunu söyleyeyim. İmkansız dediğiniz ne varsa yapacaksınız ama daha hızlı yapmak istiyorsanız yanınızdaki insanların doğru insan olup olmadığını iyi bilmeniz, iyi seçmeniz gerekiyor. Yani çevrenizi ayırt etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sizi ileriye yöneltecek, olduğunuz yerden daha fazla zıplamanızı, ilerlemenizi sağlayacak insanları yanınıza çekmeniz gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Sizi dibe itecek arkadaşlarınızdan da uzak durun. Yani bir arkadaşınız size gel şu kitabı okuyalım diyorsa onu yapın. Ya da gel boş ver o kitabı, gel gezelim diyorsa o arkadaştan uzak durun arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse. Gerçekten istek ve taleplerinizi gerçekleştirecek güce, beceriye, bilgeliğe sahipsiniz. Ama doğru insanları yanınıza çekerseniz inanın başarıyı daha çabuk tadacaksınız. Aynı zamanda arkadaşlar ticari anlamda girişimlerinizin hepsi karşılığını fazlasıyla bulacak. Tabi burada da doğru insanlarla çalışmanız sizi bir adım öne hızlı bir şekilde ilerletecek arkadaşlar. Bu haftaya girerken çevrenize lütfen çok dikkat edin. Çevrenizdeki insanların doğru insan olduğundan emin olun. Hani bize kim olduğunu söyle, sana arkadaşının, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim deyimi var ya. Tamamen bunu uygulamanız gereken bir hafta olacak sizin için.
Ki var olan problemleriniz var. Bu problemler hala çözülmedi. Biraz daha beklemekte. Kendinizi biraz geri çekmişsiniz. Evet, iyi yapmışsınız. Dinlenmeye ihtiyacınız var. Hem ruhen hem fiziken, hem bu sayede sorunlarınızla daha iyi başa çıkarsınız ve geniş bakış açınızı genişletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Gerileme dönemine girmemek için dinlenmeye ruhen ve fiziken ihtiyacınız var. Bunu da söylemiş olalım. Bu kartımız bize direkt bunu söylüyor. Eğer aksi takdirde sorunlarınızın üzerine ruhunuz ve fiziken yorgunken gitmeye çalışırsanız daha büyük sağlık sorunlarıyla karşılaşacaksınız. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Özellikle ilişkilerinizde sorun yaşıyorsanız lütfen biraz duraksayın, biraz dinlenin, karşınızdaki insanı dinlemeyi öğrenin. Daha iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Aksi takdirde aşk hayatınızda daha büyük sorunlara, daha büyük kavgalara yol açabilirsiniz arkadaşlar. Yani aşk hayatımızda iki kere düşünüp bir kere adım atmamız gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Ama mücadeleler peşimizi bırakmıyor. Değnek dokuzlusu, gördüğünüz gibi 8 tane değneğimiz arkamızda sabit duruyor. Bir tanesi bizim kucağımızda ve başımızda sargılı. Dikkatli ve tutumlusunuz. Kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz ama tekrar tekrar mücadeleler sizinle olacak arkadaşlar. Bu yüzden adımlarınızı doğru atmalı. Basacağınız yeri, zemini çok iyi seçmeniz gerekiyor ve istikrarlı bir şekilde yolunuza devam etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Belki şu an başınız yaralı, belki kolunuz da sakatlanacak, belki bacağınız da sakatlanacak ama yolunuzdan geri dönmek yok. Mücadelelerde pes etmek yok arkadaşlar. Birazcık dinlenin, daha geniş açılarıyla, daha istikrarlı adımlarla basacağınız yola, zemini iyi seçip yolunuza devam edin. Bir uyarısı daha var değnek dokuzlusunun bize arkadaşlar. O da şu: asıl problemin içinizde çözülüp çözülmediğinden emin olmanız gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Ama biraz yıpranacağınız bir dönem olacak. Bu yüzden çevrenizde sizi hep bir sonraki adıma daha hızlı taşıyacak insanlar olsun. Bunu menfaat olarak, çıkar olarak düşünmeyin. Sadece hani artılarınızı yükseltmek için düşünün. Ama sonunda kazanan siz olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Gördüğünüz gibi tılsım dörtlüsü bizimle, başımızda Kucağımızda, ayaklarımızın altında tılsımlar var ve büyüyen bir şehir var arkamızda, yükselen bir şehir var. Bu da maddi ve manevi yükseleceğiz anlamına geliyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Maddi açıdan çok ama çok güzel bir geleceğin başlangıcındasınız. Kazanmak size yetmeyecek. Daha fazlasını isteyeceksiniz ama hırsınız da biraz sizi yıpratabilir. Buna çok dikkat edin derim. Anın tadını çıkartmayı tavsiye ederim. Çünkü kazandıkça gerçekten daha fazla kazanacaksınız ama bu da size yetmeyecek. Aşk hayatınızda da çok ama çok sabit fikirlisiniz. Bu da sizi yıpratıyor arkadaşlar. Biraz daha ılımlı olmanız gerekiyor. Kucağınızda tuttuğunuz tılsım gibi fikirlerinizden vazgeçmiyorsunuz. Lütfen buna çok dikkat edin. Daha ılımlı olmanız gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Boşanma ya da barışma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, büyü, negatiflik var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. En sevdiğim kart, en favori kartım Dünya kartı. Gerçekten şunu söyleyeyim. Burada gördüğünüz 4 figür, 4 tane, 4 element büyük melekleri temsil ediyor arkadaşlar ve sizi çember içine almışlar. Elinizde 2 tane asanız var. Ne istiyorsanız olacak ve korunuyorsunuz. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Aynı zamanda dünya kartı arkana kartlarının son kartıdır. Mutluluk kartıdır ve mutlu son kartıdır. Girişimlerinizde o imkansız dediğiniz neyse gerçekleşecek ama doğru adım atmak şartıyla, bunu da sakın unutmayın. Dediğim gibi buradaki 4 figür sizin ne istiyorsanız yardımcınız olacak. Arkanızda ne istiyorsanız başarabileceğiniz gücü, başarıyı, zekayı temsil ediyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Doğru zamanda doğru yerde olduğunuzdan emin olabilirsiniz.
Gerçekten büyük arkana kartlarının şans getiren kartıdır. Ama başarı istiyorsanız sizin tarafınızdan atılması gereken adımları atmak zorundasınız ki bu sayede başarı kaçınılmaz olacak arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Her ne kadar mutlu sonun habercisi olsa da kartımız yeni maceralara ve aşılması gereken engellerin de temsilcisidir. Önünüze ufak da olsa engeller çıkacak ama bu engelleri aşmayı seveceksiniz. Hiç merak etmeyin. Yakın zamanda da çok ama çok güzel müjdeler alacaksınız. Hatta böyle istediğiniz olumlu gelişmelerin de yavaştan haberini alacaksınız. Bunu da söyleyeyim. Aşk hayatınızda da büyük engeller artık ortadan kalkacak. Bundan sonrası sizin için her şey daha açık ve net olacak. Bazılarımız için evlilik, bazılarımız için nişan, yani bunun kararını alacağınız bir dönem olacak. Gerçekten mutlu son kartı olduğu için aşk hayatınızda mutlulukla bitecek. Bu yüzden özellikle partnerinizle aranız bozuksa ve kendiniz ulaşamıyorsanız aracı koyabilirsiniz ama doğru insanları aracı yaptığınızdan emin olun. Maddi konularda da güzel son habercisidir. Gerçekten para hanenizde dünya kartını görüyorsanız şunu söyleyebilirim. Borcunuzu ödeyeceksiniz. Maddi sıkıntılarınız bitecek arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz yerden hiç beklemediğiniz paralarla karşılaşacaksınız. Gerçekten önünüze çok güzel fırsatlar doğacak. Yepyeni bir sayfa açılacak parahanenizde. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor ki ticari anlamda da yolunuz açık. Tılsım üçlüsü bunu söylemişti. Dünya kartı benim gerçekten en favori kartımdır. Çok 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 eski bir kitapta bundan bahsediyordu, tarot kartlarından. Dünya kartını örnek göstermişti. Resmen bu dört melek, yani buradaki yüzler dört meleğin temsilcisidir, büyük meleğin ve onlar sizinle sevindirici. Mahkeme kartımız ilk dört kartımıza nazaran çok güzel gidiyoruz. Mahkeme kartımızda şunu söyleyeyim. Burada bir melek var, bir sur üfleniyor. Gördüğünüz gibi tabut misali yeniden canlanıyoruz arkadaşlar. Bizim için dünya kartıyla beraber yeniden bir doğumu olacak. Bu yüzden geçmişinizi bırakın geçmişte kalsın. Siz yeniliklere adım atın. Yani şunu söyleyebilirim. <clears throat> Ex partner geri dönecek mi'nin sorusu dönmese sizin için daha iyi olacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Öncelikle kartımızın genel yorumuna gelirsek deneyimleriniz size yol gösterecektir. Çalışmıyorsanız yeni bir iş teklifiyle karşılaşabilirsiniz. Çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselmenin, bölüm değiştirmenin ya da terfi almanın müjdesini veriyor bize. Ama bu kartımız da doğru adım atmanızı söylüyor. Yani bu dönem Bu hafta sizin bu haftaya girerken yapmanız gereken en önemli iki şey var. Bir, çevrenizdeki insanları çok iyi seçmeniz her zaman sizi bir adım öteye çekecek. Başarılı ve güçlü insanları gerçekten yanınızda çekmeniz gerekiyor ve adımlarınızı doğru atmanız gerekiyor. Doğru zeminde doğru adım atarsanız her zaman kazanacaksınız arkadaşlar. Çünkü atacağınız adımlar eğer doğru adımlarsa sizin için yıkıcı değil yapıcı olacaktır. Hiç ama hiç merak etmeyin arkadaşlar. Mahkeme kartımız ayrıca gerçek aşkla tanışacağınızı da belirtiyor bize. Bu yüzden ex partner dönmemeli dedim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Önünüze gelen fırsat kapılarını açarak, hatta açmayı bırakın kırarak içeri girmeniz lazım bu şans kapılarından. Bu fırsatları lütfen kaçırmayın. Sağlık sorunlarınız varsa iyileşeceksiniz. Mahkeme kararlarınız varsa da sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Bunu da söyleyeyim. Aşk hayatınızda da çok ama çok önemli bir duyum alacaksınız. Bu yüzden biraz daha sabırlı olun. Kavga yapmak yerine, kavgayı seçmek yerine, yani yıkıcı adımlar yerine yapıcı adımları seçerseniz aşk hayatınızda da iş hayatınızda da sorunlarınızı çözeceksiniz arkadaşlar. Bunu hiç merak etmeyin. Gördüğünüz gibi burada bir su üfleniyor. Bu yeniden canlanmanın anlamına geliyor arkadaşlar. Bazılarımız için ayrılık olabilir, bazılarımız için yeni bir aşk olabilir ya da kendi partnerinizle yeni bir sayfa açabilirsiniz. Bu evliliğe giden adım olabilir. Adımınızı doğru attığınız takdirde sonuç ayrılık bile olsa, ayrılığı bile seçseniz sizin için olumlu olacaktır arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Para konusunda da gerçekten bütün sorunlarınızı çözeceksiniz. Dünya kartıyla mahkeme kartı bunu söylüyor. Ama kısa süre içinde tekrar para sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden adımlarınızı çok dikkatli atın arkadaşlar. İş hayatınızda da hiçbir şeyin artık eskisi gibi olmayacağı bir dönem olacak sizin için. Yepyeni bir dönem olacak. Terfi alabilirsiniz, yükselme alabilirsiniz. Yani adımlarınızı gerçekten kaderinizin sizin elinizde olduğu bir dönem. Adımlarınızı doğru attığınız takdirde zirveye çok kısa sürede çıkacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ya şu iki kartımız yeter ya. Ve değnek dokuzlusuna karşılık kılıç onlusu geldi. Mücadelelerimizde bir dibe vurmuşluk gibi hissetseniz de kendinizi yükselmeye başlıyoruz arkadaşlar. Kara günler bitiyor, yerini güzel günler alacak. Bir dibe vuruş yaşayacağız evet, ama bunun sinyalini önceden aldınız. Bunu bile bile, yani sırtınızdan kimlerin sizi Bıçakladığını bile bile bu yola girdiniz, dibe vurdunuz ama bundan daha kötüsü olmayacak ve yükselmeye hızlı bir şekilde başlayacaksınız. Güzel günler hızlıca gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin ama yapmanız gerekeni söyleyeyim. Bu kılıçları saklayın. Zamanı geldiğinde o insanlara geri iade edin arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım nacizane. Bakalım son kartımız bize ne söyleyecek. Kılıç ikilisi. Arkadaşlar gördüğümüz gibi burada bir arkadaşımız var. Oturmuş, kılıçları çapraz bir şekilde tutuyor. Gözleri bağlı. Arkamızdaki deniz ne çok durgun ne de çok dalgalı. Bir karar vereceksiniz. Bu kararlardan bir tanesi olumlu, bir tanesi olumsuz olacak. Ama karar vermemek en kötüsü olacak arkadaşlar. Bu yüzden iyi de olsa kötü de olsa bir karar vermek zorundasınız. Unutmayın, adımlarınızı doğru attığınız takdirde yapıcı adımlar size her zaman bir adım sonrasına fazlasıyla taşıyacaktır. Ama burada gözümüz bağlı. Bu karar verirken tamamen iç sesinize kulak vererek bu kararı vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım kartlarımızda size. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Aynı zamanda Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.